Hepinize yeni bir PUBG Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Hacı'ya inip altından ses mi duydum? Aha. Altın Mirado'yu almaya gidiyoruz. Arkadaşım bir arkadan Mirado bulup gelip bunu almaya çalışıyor şu anda. Bu arada beta sürümündeyim ben. Şu anda oyuna gelmedi ama yakın sürede Mayıs'ın başında gelecek dostlar. Kankam bak. Kankam dur. Tamam, kurtuldum. Şu arada silah yok mu? Altın Mirado'muz burada. Kaç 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 topuk. Bunun çıkışı nerede? Ben bunu buradan nasıl çıkartacağım? Kankam çıkartıyorum sanırım. Evet, Altın Mirado'yu şu anda kaçırdık. Eğer arkamızdan sprey yemezsek dostlar baya güzel olacak. Kankam sprey falan atma, git başka birine bulaş. Sonra inceleriz. Biz şuradan bir kaçalım da şu adamdan. Onun da Mirado'su vardı bu arada. Başımıza dert olmasın arkadaş. Hayır hayır hayır, takla atma, ben seni alana kadar ne çektim. Ve dostlar altın Mirado'muz ise bu şekilde. Şu görünüşe bakın abi. Şu düz yolda göstereceğim sizlere. Belki teaser bile yapabilirim burayı. Bilmiyorum. Bak şimdi bak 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 bak. Bak abi şu parlaklığa abi, bak abi bak bak bak. Efsane değil mi ya? Oyuna geldiğinde yalnız bunu çok fazla kaçıran olacak, onu biliyorum ama biz şimdilik hiç olmazsa beta sürümünde bunun tadına bakalım dostlar. Hani gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Hani gerçekten de güzel, baksanız abi. Altın Mirado mis. Tekerlekleri falan filan her şeyini şey yapmışlar. Baksanız abi. Mis gibi bak. Parlıyor da güneş ışığından dolayı. Yani bence gayet iyi olmuş dostlar. Baksanız abi bak. Hafif üstünde çizgiler var ama bu beta sürümü olduğundan öyle dostlar. Gerçekten hani bu bir tık daha güzel olacak, öyle düşünün siz. Burada FPP'ye geçip de bakalım hatta yakından. Yani efsane değil mi abi şu Mirado? Bir baksanız abi. Bana göre efsane. Gerçekten efsane bak. Bir de içine binelim abi. Of. Dehşet.
Neyse dostlar, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Mirado'yu artık nerede bulabileceğinizi biliyorsunuz. Artık sıra sizde, bakalım siz de bu Mirado'yu kaçırabilecek misiniz bilmiyorum ama şansınızı deneyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer PUBG Mobile videolarında görüşmek üzere. Bay bay.
No, I don't wanna live a lie. We'll live a lie. Ooh, I'm sick of all these lies. Don't care if I capsize. Oh no.